Şimdi <clears throat> namaza bir 18 dakika var. Kaldığımız yerden devam edelim. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor, hatırlatmak mümine fayda verir. Evet. Burada el-emr bil ma'ruf ve nehy anil münker. Yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmek için Allah Tebareke ve Teala birçok ayette burada bildiriyor. Ama maalesef birçok kişi bunu ihmalkarlık yapıyor. Mesela geçenlerde hocam diyor ne ediyor dinlemiyorlar. Ya sen anlat. Allah Resulü diyor ya belliğu anni velev aye. Bir ayet dahi olsa anlatınız diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Anlat. Abilerim gerçekten ben bir yerdeydim. Şöyle aklıma geldi. Cenaze vardı. Hocam diyor bir cenaze var biraz sosyete gider misin? Giderim dedim ya ben de sosyeteyim. Ne yani sosyete? Diyor gidelim. Gittik. 6. kat alttaki arabalar Mercedes. Yani gerçekten adamlar zenginler menginler. Çıktık yukarıya. Dediler hoca geldi. Zile bastık. Korona döneminde maskeler takmışız. Kapıları açan bayan kız kardeşlerimiz bizi görünce subhanallah yani açık yerleri kapalı yerlerinden daha fazla. Ya biz dedik cenazeye mi geldik? Nereye geldik biz dedik. Açtılar girdik. Dedi hoca geldi girdiler. Tabii ki böyle altlı başlarına ve girdik içeri. Selamun aleyküm selam. İşte başın sağ olsun oturduk şöyle. Dedim ki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bak önümde böyle böyle amca dedim ki kızım dedi içeriye içeriye böyle böyle baktılar şöyle baktılar ama kalktılar. Kalktılar.
Hocam sen de çok dikkatli bakmışsın ama.
Kalktılar. Kimi mühendis, kimi doktor, bazıları doçent olmuş. Müslüman ama dillerini bilmiyorlar. Ne yapalım? Hastaya doktor gibi yaklaşmak lazım. Biz doktoruz, onlar da hastadır. Tabii ki geçtiler, tabii yüzlerini ekşittiler ve içeride. Anlattım cennet, cehennemi işte. Dedim ki en son, dedi ki bacılarım, benim Rabbim beni buraya gönderdi. Bunları anlatmak için ne olur bakınız o teyzemiz öldü değil mi anneniz? Yarın biz de öleceğiz. Ama şunu diyorum ki Allah rızası için Allah şu giysinizden, şu örtünüzden bilin ki razı değil. Allah için bana kızmayın. Öyle dedim, anlattım, anlattım, anlattım. Ne olur dedim, annenize kavuşmak istemez misiniz? Onunla beraber cennette olmak istemez misiniz deyince tabii ki kimileri böyle gözü aktı, kimi ve sohbeti bitirdim ve şöyle kalktım dışarı gidiyorum. Babaları hocam dedi lütfen dur. Şu 2 milyarı 2000 TL'yi babamın annemin ruhuna ben hayatta para almam. Kesinlikle 1 lira bile almış değilim. Beni yetiştiren hocam dedi ki Rıfat bir şartla al. Çocukların muhtaç ise ve ev kirasını geçindiremiyorsan gerçekten öyle bir şeyse al ama adet yapma. Böyle caizdir. Ama şu an Almayanları tenzih ederim. Bazı hocalarım orada arabası var, evi var, maaşı var. Koy cebime. Ya işte ben camiye. Ya alma kardeşim. Adam camiye verecekse gitsin alsın. Alma. Kesinlikle bu haramdır, caiz değildir bu para. Adamın bazıları anlaşma yapıyor. İşte 500 TL verirsen giderim. Adamın evin direği gitmiş, yıkılmış. Babası ölmüş, kocası ölmüş. Pazarlık yapıyor. Hocam şu kabirlere gidip şu kadar verirsen diyor. Kesinlikle bu caiz değil, haramdır. Her neyse o kendi bastırıyor ya amcaya ya abi dedim şöyle girelim mi içeriye? Oturduk şöyle. Tabii ki onlar izliyor o doçentler, öğretmenler şeyler hepsi. Amca dedim bak evim var, 1, 2, 3, arabam var, ya, hanım var dedim. Hepsi var elhamdülillah ya. Birkaç kuruş da var elhamdülillah. Ne olur vallahi ihtiyacım yok. Benden başkasına bunları ver. Deyince o amca var ya şu gözleri şöyle aktı. Hocam diyor sen hangi gezegenden geldin ya? Ya burada anlaşma yapıyorlar. Şu şu şunu verirsen biz geliriz diyor. Dedim olabilir öyle insanlar ama ben ihtiyacım yok. Tam böyle çıktım gidiyorum. O mini etekli o bacımız var ya. Hocam diyor baba durun. Baba diyor şu hocamızın bu 2000 TL'yi al, ben parayı sevmez miyim? Kim parayı sevmez? Herkes sever. Ben sevmiyorum diyor olan bir kişi yalan söylüyor. Baba diyor şu hocamızın bu 2000 TL'yi almayışı ve anlattıkları kalbime işledi. İnanıyorum ki bu yani doğru söylüyor ve beni bu şekilde yarın görmeyeceksin. Hocam diyor ben yarın örtüneceğim diyor. Abi Allah'tan kız yoksa erkek olmuş olsa bile saracağım böyle onu kucaklayacaktım. Şu saçım var ya tiken tiken oldu. Ondan sonra hocam diyor yarın çoluk çocuğunu getir bir oturalım. Ondan sonra gitmedim, ne oldu bilmiyorum. Bazen şeytan sağ taraftan yaklaşıyor. Hocam anlatma dinlemiyorlar. Ya sen anlat, nereden biliyorsun? Anlat. Bazıları bu iş cami cemaatle olmuyor. Cami cemaate anlatma. Kime anlatacağım? Kime? Dernekte birkaç kişi kurmuşlar. O dernek ver bana al sana. Ya zaten sen onlar inanıyorlar senin gibi. Ya açıl ya dışarıya böyle. Açıl. İşte el emr bil ma'ruf vel tekum minkum ümmetun Allah diyor. Sizden bir ümmet olsun ne? Ye'murune bil ma'ruf ve yenhavne anil münker. İyiliği emredip ve kötülükten nehyetmek için. Şimdi ben o açık saçık kardeşlerimin aralarına katılmasaydım bazıları hocam caiz değil. Ya ne caiz değil ya? Bunlar bölük bölük cehenneme gidiyorlar insanlar ya. Anlat ya. Anlat. Allah senin niyetini bilmiyor mu? Nereye gidelim? Kime anlatalım? Türkiye'miz bu şekildedir. Kime anlatalım? Dolayısıyla böyle tür insanlara karışmak lazım, anlatmak lazım. Anlat. Alır alır, almaz kendi bilir. Ondan dolayı Allah fezekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bimusaytir. Hatırlat ey Muhammed'im, senin görevin hatırlatmak, uyarmak. Sen onların başına zorlayıcı değilsin. Bir cenazede yine anlatıyorum, anlatıyorum. Hocam diyor yeter kafamızı şişirdin. Ne anlatacağını biliyoruz diyor, ezberledik diyor.
Öyle insanlar da çıkıyor. Amca tamam biliyorsun, 80 yaşında adam biliyorsun ama başkası bilmiyor, başkası dinlesin yani. Öyle insanlar da çıkıyor. Ha, bize düşen görev ne? Anlatmak ve Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşamaktır. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةً يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Hayra çağıran sizden bir ümmet olsun diyor. Başka ya Rabbi وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, iyiliği emredip وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, kötülükten nehyetmek için. Gücün nispetinde. Gücün, yani gücün ne yetiyor onu emret ve iyiliğe şey ve ulaike humul muflihun. İşte böyle yapan bir toplum kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Allah Tebareke ve Teala diyor. Vallahi abilerim, bu daveti yapanlar var ya, peygamberlerin daveti yapıyor. Niçin? Çünkü bu Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam "U'budullaha mâ lekum min ilahin gayri" davasıdır. Yani hakkıyla Allah'tan başka Rab ilah olmadığına, ilah olmadığına kulluk edin dediği zaman bu Kur'an'la çağırmıştır. Bu üslupla çağırmıştır Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla cennet istiyorsak, kurtuluş istiyorsak kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde olacağız. Tabii ki bu arada ben Türkçeyi burada öğrendim. Eğer kırık varsa filan mazur görün. Türkçeyi ben bu Arabistan'da öğrendim. Ne 22 yıl çabaladım, ettim elhamdülillah ve öğrendim elhamdülillah. Demek ki bir kişi istedikten sonra Allah'ın izniyle başarır. Benim yaşım 60, Kur'an'ı öğrenemem diyemezsin. Öğren ve davet. Peki öğrendikten sonra ne yapacak? Bitti mi? Yok. İyiliği emredeceksin ve kötülükten nehyedeceksin. Hocam bilmiyor. Ya ne biliyorsan? Bir ayet, bir ayet. Allah Resulü diyor ya, belliğu anni velev ayet. Bir ayet dahi olsa anlatın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. La ilahe illallah. İşte gözlük Türkiye'de kaldı, getirmedik. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ. Apacık onlara, yani ehli kitabı kastediyor, Yahudi Hristiyanlara, apacık ayetler, deliller, burhanlar, emir ve yasaklar geldikten sonra ve ihtilafa düşenler gibi olmayın. Allah onlara İncil, Tevrat gönderdi, nebiler gönderdi, enbiyalar gönderdi. Yahya Aleyhisselam'ı öldürdüler. Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürdüler. İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye kalktılar. Allah onu bel rafa'ahullahu ileyh şarına yükseltti Allah Tebareke ve Teala. İşte sakın onlar gibi olmayın Allah Tebareke ve Teala diyor. İsrail'den geçer. Yahudiler Yahya Aleyhisselam öldürdükleri zaman orada Yahya Aleyhisselam oranın baş, yani diyelim müftüsüdür, din adamı. Ve orada bir kral var. Yeğeniyle evlenecek. Allah'ın şeriatında öyle bir şey kesinlikle caiz değil. Yahya Aleyhisselam orada diyor ki la yahillu lil melik, la yecuzu lil melik en yetezevvec min ibneti ahihi fi şeriatillah. Bir kral yeğeniyle evlenmesinde Allah'ın şeriatında kesinlikle haramdır.
Kralın hoşuna gitmiyor tabii ki. O yeğene diyor ki biz evleneceğiz. Kim ne derse dersin. Benden dile, benden ne dilersen. O kadın diyor ki ben Yahya İbni Zekeriya'nın başını, kellesini istiyorum diyor. Kral diyor ki evet bu senindir. Ve gönderiyor askerleri, bir peygamberin kafasını kesiyorlar ve tabağa koyup böyle krala giderken böyle o kafa konuşuyor. Tefsirde böyle geçiyor, diyor ki caiz değil, bir kral yeriyle evlenmesi caiz değil, caiz değil. Tabii ki kralın önüne gidene kadar böyle Yahya aleyhisselam konuşuyor. Allahu Ekber. Kattelul enbiya, enbiyaları öldürdüler bunlar. İşte öyle insanlar gibi olmayın Allah diyor. Olmayın Allah diyor. Teferraku, paramparça oldular onlar. Ve kânû şi'a, paramparça oldular. Sakın, şu an biz böyle değil miyiz? Allah için böyle. Bu Sofi, bu Nakşibendi, bu Selefi, bu Aş'ari, bu şu, bu, bunu sevmez, o onu sevmez. Ne bu ya? Oysa Allah diyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipiyle sımsıkı sarılıp ve tefrikaya düşmeyin. Bu devlet bunu sevmiyor, bu bunu sevmiyor. Ama halbuki hepsi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorlar. Sanki bu ayet subhanallah bize hitap ediyor. وَلَا تَكُونُوا Allah diyor. Sakın o geçmiş ümmetlerin düştüğü hatalara siz de düşmeyin. Eğer düşerseniz Allah onları nasıl helak ettiyse sizi de helak ederim demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. Subhanallah. Subhanallah. Evet. Ve ulaike hum lehum ma ca'ahum beyinat ve ulaike lehum azabun azim. Onlara alçaltıcı, zillet verici Allah bir azap onlara hazırlamış. Zillet verici. Allahu Ekber. Öyle ya, cehenneme girdikleri zaman keşke Allah ve Resulü itaat etseydik. Öyle ya. Yüzleri böyle cehennemde kuzu gibi çevrildiği zaman diyor ya, tertil edelim ayeti. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar diyecekler ki يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydik. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yok. Dünyaya bir kere gelirsin, o da Rabbına hesap verirsin. İşte onlar gibi sakın olmayın Allah Tebareke ve Teala diyor. İşte burada o gün o يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar, ne mallar, hiçbir şeyin fayda vermediği olan bir günde şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna gelen o müstesnadır o gün. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ. Göreceksin ki Allah'ın huzuruna öyle yüzler gelecek ki pak gibi, bembeyaz, süt gibi böyle, nur gibi böyle saçıyor. Kim bunlar? Namaz ehlidir. İman ehlidir. Hakkıyla la ilahe illallah Muhammedun Resulullah ehlidir. Bir masiyet geldiği zaman Ya Rabbi, ben senin rızan için bunu terk ediyorum. Ey Allah'ım, seni kimse görmediği zaman evde onu işleyebilirsin. Ama sırf Allah'ın rızasını kazanmak için onu reddediyorsan, işte orada bu inşallah o yüzün pak gibi olacak Allah'ın huzurunda. İşte o gün يَوْمَ تَبْيَدُّ الْوُجُوهُ, o gün bazı yüzler pak gibi olacak. وَتَسْوَدُّ وُجُوهُ, ve öyle yüzler gelecek ki simsiyah olmuş. Dünyada münafıklık yapmış, kafirlik yapmış, zalimlik yapmış. Velev ki Müslüman bile olsa. Aya adama diyor ki bak, 30 kere bu adam senden 30 bin TL almış değil mi? 30 kere bana söyledi, sana da söyledi. Versene parasını bak, yaşın 70 küsur oldu, öleceksin. Hocam diyor ahirette alsın parasını. Ha, cami cemaati ya. Öyle insanlar da çıkıyor maalesef. İşte bu tür ve benzeri olan insanlar tesveddu vucuh, böyle simsiyah bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacaklar ya. Sen Allah'ın dinini böyle hafife alamazsın. Allah uyarıyor, Resul uyarıyor. Tesamuhu diyor. Hakkınızı helal edin diyor. Orada mal mülk yok, orada sevap var. Ya bir kız bir iyilik annesine babasına vermeyecek ya. Kızım Fatma, Ayşe, cennete gireceğim yavrum, bir iyilik bana lazım. La ya ummi la diyor. Hayır anne, niçin? Çünkü o kız daha hesabını görmemiş. Öyle bir gün bizi bekliyor. Hocam oraya gidince alır. Orada parmaklarını ısıracaksın. O gün gelmeden Allah Resulü uyarıyor. Çünkü her zaman ben söylüyorum, o mahşer günü o normal bir gün değil. İnsanlar amellerine göre orada azap çekecekler. Sırat-ı müstakimden geçecekler. Cehennemin üzerine sırat köprüsü kurulacak. Ve sıratın başında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem duruyor. Ümmeti ümmeti ya Rabbi diyor. Ümmeti ya Rabbi diyor. Ya o günü düşünün. Hocam gidince bakarız. Vallahi gaflet içerisinde. Böyle diyenler gaflettedir. Rabbim bu tür insanları gafletten uyandırsın. Allahümme amin ya Rabbil alemin. La ilahe illallah. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذ۪ينَ سْوَدَّتْ وُجُوهُمْ, o yüzleri simsiyah olanlar var ya, onlar اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ, siz iman ettikten sonra küfre mi düştünüz? Öyle ya. Küfre mi düştünüz? O zaman فَذُوقُوا الْعَذَابِ, bu azabı tadın bakalım Allah diyor. Cehennemin azabı dünya azabına benzemez. Burada azap çekersin, ölürsün gider. Ama ahirette ebedi bir şekilde kalacak. وَنَادَى يَا Malik. Cehennem ehli Malik'e seslenirler. Ey Malik, فَلْيَقْدِي عَلَيْنَا رَبُّكَ. Rabbuna söyle bizi öldürsün. 50 bin yıl sonra Malik seslenir. İnnekum makithun. Siz burada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Allah katında bir gün bizim 50 bin günümüz. Fi yevmin kâne mikdaruhu 50 elfe senetin mimma ta'addun, Allah diyor. Bizim saymış olduğumuz 50 bin yıl Allah katında bir gün.
Ya kafirin hacmi cehennemde dişi sadece diş Uhud dağı kadar olacaktır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cismi kaplayacağı mekan Mekke, Medine ne kadar genişse bu kadar kaplayacak diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kafir. Düşünün ki bunu akılla izah edemezsiniz. Akılla düşünemezsiniz. Ondan dolayı akılla girdiğimiz zaman çıkamayız bu işin içinden. İman edeceksin, örtbas edeceksin. Ondan dolayı bazıları bu hadisleri inkar ediyorlar. Olur mu hocam? Ya niye? De ki amenna ve saddakna ört. Ama sen kalkıp bu hadisleri inkar edersen Allah Tebareke ve Teala yarın onu demek istedim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bazıları diyor ya hadisler kale almaz Kur'an. Ya Kur'an'ı nasıl anlayacaksın hadisler olmadan? Kur'an'ın anlaşılması için mutlaka hadislere bakmamız lazım. Ondan dolayı birçok profesörmüş olan insanlar hadisleri kabul etmiyorlar maalesef. Maalesef. أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. O yüzleri pak gibi olanlar var ya, Allah'ın rahmetinde cennette ebedi bir şekilde orada kalacaklardır. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. Girin cennetime ey kullarım, ebedi orada kalacaksınız. Ve cennete girdiğimiz zaman orada büyük bir mucize nedir biliyor musunuz? Cennet ehli Rablarına bakacaklar orada. Öyle ya, Allah diyor وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ. Bir ittifak cumhur ulema açıklamışlar. وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ yani fazlalık bu, Allah'ın cemalini görmektir diyorlar. Rabbim cennette yüce Rabbimizi görmeyi nasip eylesin. Böyle ayın 12'de böyle gördüğümüz gibi çıplak gözlerimizle göreceğiz Allah'ı. Ama işte bu kime nasip olur? Cennete girenler olur. Ondan dolayı cennet öyle ya, tekrar bu şiir aklıma geldi. Çok güzel manası. İ'mel lidâril beka ridvanu khâzinuhâ el câru Ahmed ve'r-Rahmanu bânîhâ kusuruhâ zehebun vel misku tînetuhâ ve'z-za'ferânu haşîşun nâbitun fîhâ. Öyle cennet yurdu var ki, öyle amet et ki onu inşa eden Allah'tır. Senin komşun Muhammed Ahmed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun köşkleri altındandır, yakuttandır, mercandandır, sıvası misktendir. Halısı, kaleboduru zaferandır diyor şair. Öyle bir cennet Allah bize hazırlamış. Öyle.
Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Hocam öyle anlatıyorsun ki sen sanki gittin geldin diyor. Ya sen Rabbin ya bunu söylüyor. Sen Müslüman oldun, Müslümansın. Niçin böyle yapıyorsun dedim. Niye böyle? Adam üniversitede ateist olan gençlerle oturdu, kalktı, bu hale geldi. Ondan dolayı el mer'u ala dini halilihi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hiç domuz koyunla bir olur mu? Olamaz. İnsanlar da bu şekildedir. اَتْطَيِّبُونَ لِلْطَيِّبِينَ وَالْخَبِيثِينَ لِلْخَبِيثِينَ. Güzel insanlar güzel insanlar içindir ve kötü insanlar kötü insanlar içindir. Acem diyor ben cennette ne yapayım? Ben diğerlerle cehennemde olurum diyor. Onları kastediyor. Anlayın. La ilahe illallah. Cehalet, cehalet. Rabbim bu gaflet uykusundan onları uyandırsın ya Rabbi. Allah amin ya Rabbi. Ve emmellezîne biyaddetu halidûn. Tilke âyâtullâhi netluhâ aleyke bil hak. Ey Muhammed'im, işte Allah'ın ayetleri hak olarak sana gösterir ya Muhammed diyor. Bu müfettiş kitabı değil. Bu Allah'ın kitabıdır. Allah tarafından göndermiş olan delillerdir, burhanlardır, ayetlerdir bunlar. Tilke ayatullah. Allah'ın ayetleri, sizi yoktan var eden Allah'ın ayetleri. O yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan yüce Allah'ın ayetleri bunlar. Tilke ayatullahi netluha aleyke bil hak. Hak olarak sana anlatıyoruz. Bunları anlat ey Muhammed'im, anlat onlara ey Resulüm. Orada duymadık demesinler ey Muhammed'im. Hücceti oluştur demek istiyor. Anlat diyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bil hak. Nerede ya? وَمَا اللّٰهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ. Allah alemlere zulm etmeyi kesinlikle istemez. İnsan kendi kendine zulmeder burada. Allah neden zulmetsin ki? Allah sana hakkı açıklamış. Hak bu, batıl bu. Bunu uyarsan cennet, ona uyarsan cehennem. Artık sen seç. Allah sana hür irade vermiş. Hür irade. Sen aklını kullanacaksın ve dinini yaşayacaksın. Hocam işte ben namaz kılmıyorum, Rabbim böyle dilemiş. Hayır, Rabbim böyle dilemedi. Sen diledin. Sen diledin. Ondan dolayı kader, bazıları kaderi karıştırıyor, karıştırıyor. En son kaderin bir çoğunu inkar ediyor. Allah korusun ya Rabbi. Allah namaz kılmanı istemiyor mu? İstiyor. Mesela ya Rabbi benim çocuğumun kalbine İslam sevgisini ver. Niye Allah vermek istemiyor mu ki biz bunu söylüyoruz? İstiyor. Bize bırakmış Allah Tebareke ve Teala. Eğiteceksin, öğreteceksin. Biz 40 yıldan beri bu ilmi öğrendik ki bunları yapabilmemiz için. 40 yıl. Ben 6 yaşından beri babam beni böyle bir hocaya verdi. Orada öğrendik elhamdülillah. Ve yani bir insan böyle kolay yetişmiyor.
Emek sarf etmek lazım. Ondan da bir usta böyle kolay oluyor mu? Aynı şekilde bu. Eğer dünya şeyleri böyleyse din daha evla değil mi? Evet, mutlak manada çocuklarımızı ne yapacağız? En güzel bir şekilde öğretelim. Ve ne dedik? Adam namaza gidiyor. Oğlum yat diyor. Vallahi sen var ya en kötülüğü yapmış oluyorsun o çocuğa. Kaldır. Hocam hasta. Ya kaldır ya. Kaldır namazını kılsın. Dün de söyledim. Yarın bunlar cehenneme girdikleri zaman bu çocuklar orada bizi Allah'a şikayet ederlerse, Ya Rabbi benim cehenneme girmeme sebep olan bu annem babamdır Ya Rabbi derse. Neden ey kulum Ya Rabbi namaz kıldırmadı, öğretmedi Ya Rabbi. Fenerbahçe takımı futbol takımlarını bir bir sayar, ashabın hayatını bilmez. Dedim ki geçenlerde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın 4 tane eşini sayar mısın? Adam diyor ki hocam Fatma. Dedim ki Allah annene rahmet etsin. Bu kızı. O da diyor ki yani işte Rukiye kızı. Adam bilmiyor ama sor Rozetelli, Mozetelli, Masi, Fasi, Kasi, Basi. Adam sayar değil mi? Sayar. Ya Rabbi işte babam öğretmedi ey Allah'ım. Öğretmedi. İşte bizim yüzümüzden orada cehenneme girdikleri zaman Allah orada bizi çağıracak ve sorumlu tutacak. Hani Resulullah diyor ya kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz çobansınız ve herkes kendi sürüsünden mesuldur. Allah Tebareke ve Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Ha, o zaman nedir? Biz en azında çocuklarımızı Kur'an'ı öğretmeliyiz. Adam şimdi sizi tenzih ederim. Olabilir aramızda Kur'an'ı öğrenmeyen var. Adam 20 yaşında oku, hocam bilmiyorum. Ne biliyorsun? Bilgisayar biliyorsun, telefon biliyorsun, ticaretin her şeyini biliyorsun. Neden hocam geçti yaşım? Geçmedi yaşın. Ashab-ı kiram 60 yaşından sonra hafız oldular. Kardeşler vallahi ben Türkçeyi Arabistan'da öğrendim. Millet Arapçayı burada öğrenir, ben Türkçeyi burada öğrendim. Ana dilim Arapça. Tarzanca konuşuyordum buraya geldiğim zaman. 22 sene oldu. Demek ki bir kişi insan istediği zaman vallahi başaramayacağı bir şey yok Allah'ın izniyle. Demeyin benim yaşım geçti 50-60, hayır. Vallahi kim sıdıkla böyle ihlasla ben Rabbimin kelamını öğreneceğim diyorsa Allah ona yardım eder. Eder. Yardım eder. Sadece bir kişi ne? İhlaslı olsun. İşte Allah Tebareke ve Teala bu kitabını bilmeyenlere alimler diyorlar ki Allah'ın kitabını bilmeyenler o insanlar var ya günah olarak onlar yeter diyor. Leş? Limada? Allah diyecek ki orada ey kulum oku kitabını. Ya Allah, ya Allah. Ondan dolayı biz Müslümanız. Yahudiler Tevrat'ı Karteliter bir okul var orada. 6 yaşından beri Tevrat'ı okutuyor. 6 yaşından beri. Yahudiler, Hristiyanlar, Tevrat, İncil. Ama elhamdülillah devletimize Rabbime hamd ediyorum. Şu an Ezan değil mi? Hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. El Fatiha. Bismillah. Bismillah.